Aracı bilgisayara bağladığımızda bakın vites değiştirme, vites kampanası bir, değiştirme çok uzun, değiştirme imkansız, mantıksız sinyal. Şanzıman sıra cıvatalarını söküyoruz.
Monitörü şimdi.
Uçak savarla. Şanzımanı indirdik. O kadrajı alamadım. Biraz zordu. Fakat arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Bu kısımları dağıtmış. Tozları görüyorsunuz. Aslında kavrama bir sene önce değişmiş.
Getir amaçlı.
Volan sabitleme cıvataları sökülüyor. Volan çıktı. Arka krank keçesini görüyorsunuz.
Bunları bana bir çevirin.
Tamamen yağ kaçırmış. Takarken de sıvı conta uygulanmış. Şanzıman revizyondan geldi. Değişen parçalar bunlar. Arızalı olan kısımlar tam olarak şuralar. Bakın buraları yemiş, aşındırmış. Bakın normalde bu şekilde olması gerekirken eskisi zaten komple dağılmış. Motoru topladık. Araç gövdesiyle birleştirmeden önceki son görüntüsü bu şekilde.